Hepinize selam arkadaşlar. Limbo'nun kaçıncı bölümü ulan bu? Dur. 5 olması lazım. İsmi doğru söyledim değil mi lan? Limbo muydu bu? Yok, Limbo değil, İNSİDE. Allah'ım ya. Hep de aynı hata. Şimdi şöyle atıyorduk değil mi? Şöyle mına. Hoppa. Hoppa. Şaka maka ne yapacağız biz bununla? Orayı açmamız gerekiyor. Kanka sizi düşürebiliyor muyum? Amına oğlum. Dur bakayım. Tamam, biz bu soldan tırmana tırmana girdik galiba en son. <clears throat> Bir dakika. Şimdi üstüne çıkacağım ama ha. Hedeflediğim şey bir türlü olmuyor. Bir dakika. Yukarı doğru çekemiyorsun ki amına koyayım. Şu şalteri çekeceğim. Çekemiyorum ama. Yanlış tuşa basıyormuşum. Oh wait. Ben bunu nasıl atarım böyle? <clears throat> Atmalık bir şey olmayabilir. İnsanlara bir atayım. Bir dakika, adam bana ver gibisinden bir şey gösterdi. Dur bakayım. Vay. Hadi. Yes. Ha, benim o arada geçmem lazım tabi. Ulan çok da zor gibi tutturması ama. Reis çekti. Attı bize. Ne olursa olsun her türlü geçiyor belli ki. Tamam. Ne oluyor lan? Amacınız da bizi buraya getirmek dedim şerefsizler falan. Yalnız harbi iğrenç bir şey ya. Ha, galiba sike sike onu almamızı istiyorlar. Peki. Hafif hoplayabildiğimizi biliyorum. Şöyle. Ananı. Tamam. I got it. Ha. Şurada çocuk ayrılsın vallahi yeter artık ya. Bu kadar tipsiz sıfatsız bir şeyle oynamak istemiyorum ya. Allah için. Nereye gideceğim ben aman?
Aha. Tutabiliyormuşum orayı. Biraz göte bala oldu ama olsun. Vay anasını avradını. Aşırı iğrenciz ya. Şimdi köpekler buna bir şey yapamıyor. Kız gelip kız da mal gibi duracak gibime geliyor. <clears throat> Var ya bir tane su altında sürekli bize musallat olan. <clears throat> Ondan bahsediyorum. Ama gerçekten aşırı iğrenciz ya. Sonunda çocuk bunlardan çıkıyor olsun. Ne olur ya. Önceki oyunda şey olmuştu değil mi? En başa attıydı sonunda. Öyle bir döngü içerisinde gibi bir şeydi. Nedense kırılacak gibi bir hava var ama. Evet. Şom ağız diye. Tam burası da yıkılıyor. 3, 2, 1, go! Selamun aleyküm reis. Gitgide ufaldı. Evet. Hiçbir tuşa basmam bir şey ifade etmiyor şu anda. Hala basıyorum. Kamera da yavaş yavaş uzaklaşıyor. Bunun farkındayım. Galiba oyun bitti. Ne bu şimdi? Bu son ne abi? Yani tamam, beyni yıkanmış insanlar kontrol ettik falan filan. Bunlar bu ne abi ya? Böyle Allah Allah. Bu nasıl bir son abi? En son daha denizin orada hep beraber. Yani bu oyunun bir yani Limbo'nun anlatmak istediğini, Limbo diyorum bak. Limbo değil, Limbo değil. Inside'ın anlatmak istediği şeyi merak ediyorum. O yüzden burada hemen videoyu kapatıp bir araştırma yapıp geleceğim.
Evet arkadaşlar, baktım, yalnızca bir, yani ilk açtığım sitede, yani İNSİDE ne anlatmak istiyor yazıp tıkladığım ilk sitede, nasıl söylesem birkaç farklı teori var. Aslında bu oyun ne anlatmak istiyor falan filan tarzı, doğuma yeni hazır, doğuma hazırlanan bir bebekten tut da kanser hücresi olduğuna falan filan kadar teoriler var. Bu, bilemedim ben artık hangisini siz okeylersiniz. Bu arada Unity ile yapılmış oyun. Yani o da bayağı başarılı. Unity motoruyla, oyun motoruyla. Öyle ya, oyun motoruydu değil mi lan o? Benim bildiğim oyun motoru olması lazım. Neyse işte. <clears throat> Gayet başarılı, gayet güzel bir oyundu. Sonu biraz mide bulandırıcıydı ama yani daha farklı, daha göze hoş gözüken bir şey yapsalarmış da bu açık kapatabilirlermiş. Öyle tercih edilmiş. Diyelim, anlatmak istediği şeyden dolayı kötü demem şey olmaz. Yakışık almaz. Neden? Çünkü belki de gösterdiği şeyle alakalı bir şey var. Hani bir hücreyi benziyor çünkü kendisi. Belki de bir hücredir. Yani bilemiyorum. Bak yine en başa aldı mesela oyunu birden. Evet, en baş bura. Yanında selamun aleyküm diye giriyoruz. Bak bunlar da bölümler. İstediğiniz gibi oyunu bitirdikten sonra tabii oynayabiliyorsunuz istediğiniz bölümü. Öyle bir opsiyon da sunmuşlar kendileri. Yani bayağı güzel ya. Şu civcivli bölüm güzeldi bayağı. Neyse. Şu bölümler keza bayağı heyecanlıydı benim için. Başlangıç falan. Neyse. <clears throat> Oyunun Limbo'ya göre yani bayağı benzerliği falan var ama puzzle'ları çok daha çok çok daha başarılı. Ondan sonra söylemem gerekirse grafik bayağı level atlamış. Artık siyah beyaz değil örneğin yani. Biraz daha 2.5D'de denilebilecek bir kıvamda. O bir şeylerin arkasına saklanıp gidebiliyoruz vesaire veya onları tutabiliyoruz veya yanlarından hiçbir şey yapmadan geçebiliyoruz. Ama 3D'de değil, ileri geri de gidemiyoruz. Sadece sağa ve sola gidebiliyoruz. O yüzden bir de yukarı aşağı var tabii de. Yani 2D bir oyun, 2.5D daha doğrusu oyun. Limbo'ya göre kesinlikle İNSİDE level atlamış bir oyun bence. Limbo'ya kaç verdiğimi şu an hatırlamıyorum ama Türkçesi de var bak oyunun, yama falan da kurmadım. Gerçi oyunda konuşma yok ama olsun, menünün Türkçe olması bayağı güzel yani. Yine de yapmışlar.
O yüzden oyuna 10 üzerinden bir puan verecek olsaydım oyuna 10 üzerinden puanım 8 olurdu. Bence güzel oyun. Epic zaten iki kez bildiğim kadarıyla beleş verdi. Bedava verdi, yani aldıysanız kütüphanenizde varsa oynayabilirsiniz bence. Bu seriden sonraki oyunumuz Assassin's Creed Unity olacak. Bekleyin. Yarın veya ondan sonraki gün falan illaki gelir. En kötü 2-3 gün sonra gelir zaten. Kafanıza takmayın. İ butonundan ve açıklama kısmından serinin tüm bölümlerine ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Bay bay.
Take control.